Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte iOS 14 ile 14.3 arasında çalışan arka planda YouTube oynatmadan bahsedeceğim. Şimdi eskiden yaptığım videolar vardı ama bu videolar genelde çalışmıyordu. Yani zaman zaman kimilerinde çalışıp kimilerinde çalışmadığı oluyordu. Bu daha garanti bir yöntem ve daha net bir yöntem. Dolayısıyla bu şekilde yapacağız. Şimdi bu nerede kullanılmalı diyecek olursanız bana kalırsa her bir müziği tek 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 dinlemek için bunu kullanmak çok da mantıklı değil. Onun yerine gerçekten not alacağınız, ders çalışırken arka planda bir şeyi uzun vadeli yapmanız gerektiğinde kullanılması daha mantıklı olan bir yöntem bana kalırsa, ama istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi mantıktan bahsetmek istiyorum. Scriptable diye bir yazılım uygulaması indireceğiz ama bu sizi korkutmasın, uygulamayı açmamıza bile gerek yok. Direkt olarak uygulamayı indirmemiz yeterli. Bir kestirme kuracağız ve bir kod çalıştıracak. Kod çalıştığı zaman da bu uygulamanın içinden geçerek istediğimiz şeyi elde etmiş olacağız. Şimdi ilk olarak size aşağıdaki linkte verdiğim kestirmeyi indirmemiz gerekiyor. Bunun için Safari'ye giriyorum ben ama siz direktman linke girebilirsiniz. Böyle bir kestirme. Buradan Get Shortcut demem gerekiyor. Şimdi burada bakın aşağıya indiğim zaman güvenli olmayan kestirmeyi çalıştır diyor. Çünkü bu bizim kendi yaptığımız bir kestirme değil ve Apple bunu güvenilir olmayan olarak algılıyor. Bu yüzden de biz yine de ekle diyoruz, kırmızıya basıp kestirmelere ekleniyor. Ve buradan çıkış yaptığımız zaman aslında baktığımızda işlem tamamlanmış oluyor. Şimdi buradan Safari'ye giriyoruz yine ve YouTube'a basıyoruz. Şimdi videoyu açtıktan sonra genelde yapılan iki tane yanlış var. Bunlardan birincisi buradaki paylaş butonuna basmak. Biz buna basmayacağız. Biz Safari'nin paylaş butonuna basacağız. Ve buradan aşağıya inerek YouTube Pip kısmını seçeceğiz. Bunu seçtikten sonra gördüğünüz gibi Scriptable kullanılsın mı diye bize soracak. Tamam diyoruz buna. Birazcık bekliyoruz. Biz bir tık uzun sürebilir ilk aşamada çünkü bunu kurması ve denemesi uzun sürebilir. Ve gördüğünüz gibi çalışmaya başlıyor. Burada uzunluk, kalite, artı, eksi bütün özellikleri de görmemiz mümkün. Buradan çıkışımızı yaptığımız zaman da bunların hepsini bu şekilde görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu metodda işe yarıyor. Şimdi bununla ilgili mesela böyle bir videom daha var benim. YouTube arka planda uygulama, YouTube arka planda oynatma yeni gibi. Bu videoda bunu nasıl bir kestirmeyle daha kolay bir şekilde yapabileceğimizi de gösteriyorum. Ama ve lakin buradaki kestirme sürekli çalışmayabiliyor. Fakat daha kolay yöntemi siz yine de denemek isterseniz ben kartlara her iki videomun da linkini koyacağım. Oraya bakabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. İşinize yarar bir video olmuştur bu. Yorumlara yaşadığınız problemleri yazmanızı bekliyorum. Sosyal medya üzerinden bana sürekli ulaşabilirsiniz. Sorularınızı geç de olsa yanıtlamaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olursanız çok mutlu olurum.
Was you.